Hemen Biyens Gayrimenkul'ün önündeki L Park'tayız. Sağ sinyalimiz birinci vitesle. Sınav günü sol tarafımızda da dubalar olacak. Son dubanın hizasını kuracağız. Bu dubalara daha yakın geliyoruz L parklarda. Paralellerin aksine. Paralelde beyaz şeride daha yakın oluyoruz. Dubalarla araç arasında mesafe açmak için. Burada dubalara daha yakınız. Evet, geri vitesimizi aldık. Referansımızı ayarladığımızda tam sağ manevramızı verdik. Yine solu kontrol ederek hazırlanmış bu dikdörtgen alan içerisine aracımızı yerleştireceğiz. Aracın yönü karşıya düz olduğunda duracağız. Direksiyonumuzu 1,5 açarak tekerleklerimizi düzleyeceğiz. Biraz da bu şekilde içeriye gireceğiz. Ortadaki duba omzumuza geldiğinde parkımız tamamlanmış olacak. Birinci vitesi alıp sağ sinyal vereceğiz. Başlangıçtaki referans dubası sağ kapımızın iç kapı açma kulpuna denk gelince durup tam sağ manevramızı vereceğiz. Bu dubalara çarpmamak için. Evet, aracın yönü karşıya düz olduğunda durup direksiyonumuzu açıp sinyalimizi sola açıp hocaları araca alıp parkurdaki diğer işlemlere devam edeceğiz.